Aldı aldı aldı. Herkese selamlar arkadaşlar. Yine Kozan Barajı'ndayız. Yine aynı mera, çiftlikli, çiftliklerin orası diyorum. İskelenin orası. Ee, bu sefer bugün kaç? yirmi Eylül olması lazım. Aynen yirmi Eylül. Bakalım şöyle e, at çek takımını aldım. Bir alabalığa deneyeceğim. Belki çıkar, yavaş yavaş sular serinliyor. Ondan sonra e, iki tane sallamam var, yaylı takım yapacağım. Bir tane de e, normal rat var. Onu yine yaylı sistemle yem olarak mısır kullanacağım. Kanca numarası da beş numara altı numara arası. E, üç numara da var. Büyük balığa hedefledim onu. Şimdi şöyle şurası müsait. Su biraz daha azalmış. Her geçen gün bir, bir tık daha azalıyor. Şu şekil komple dolduruyoruz kancayı mısırla. Bu sefer zillerimi getirdim. Evet arkadaşlar, yemlileri attım şimdi. Bekliyorum. At çek yapacağım biraz. Şöyle üç numara Alban'ın döner kaşığı. Onu deneyeceğim bakalım. Buna vuruş alamazsak iki numara vibrasyon, silikon, çeşitli yemler deneyeceğiz. Hadi bakalım. Yani almış gibi vuruyor ama almışsa da o kadar küçük bir balık ki. Evet, gene öttürdü. Vuruyor arkadaşlar ya. Yani şimdi şey diye korkuyorum, çekerim. Ya büyük bir balık didikliyorsa o da olabilir. Ya da hamuru didikliyorlarsa, yani o zili iyice öttürmeden çekmeyi düşünmüyorum pek. Yine öttürdü.
Yani misinayı elime alınca çok hissedemedim ama. Evet, öttürüyor. Allah Allah. Hadi be, belli et kendini aldıysan da. Azıcık daha öttür de çekek bari. Allah'ım ya Rabbim ya. Balığa bak. Küçük bir siraz mı aldı? Ne yaptı bunu ya? Allah'ım ya Rabbim. Şimdi çeksem gelir mi? Boş da gelebilir. Hiçbir fikrim yok. Dediğim gibi dursun. İyice öttürene kadar dursun.
Oy yiğidim oy yılanım, tüketme umutlarını, zalimlerin haklarını, yıkamazsan ona yanarım.
Aldım. Aldım. Aldım.
Oy yiğidim oy yılanım, tüketme umutlarını, zalimlerin haklarını, yıkamazsan ona yanarım.
Aldım, aldım.
Yıkamazsan ona yanarım. Yıkamazsan ona yanarım. Yıkamazsan ona yanarım.
Aldım. İşte bu. İşte budur. <laughs> Çok güzel yapıştı be. Çok güzel yapıştı be. Çok güzel yapıştı arkadaşlar. Sen dur bakayım şurada bir. Dur. Dur, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Aha çıktı. Şöyle çok güzel bir sivri burun arkadaşlar. At çekli aldım. iki numaram hepsini aldım. Of, yakışıklılığa bakın. İşte bu sivri burun arkadaşlar. Sirazla karıştırmayın. Bakın bunun ağzı daha büyük. Daha önde, kafası daha sivri. Bayağı da güzel boya. Kaç? Ama geri iade edeceğiz bunu. Ama boyunu ölçmeden iade eder miyiz? Etmeyiz. Şöyle ölçü verelim hemen.
At çek mevsimi başlamış arkadaşlar. yirmi altı santim tam. Tam yirmi altı santim. yirmi altı santim geldi. Şöyle göstereyim yakışıklıyı ama kameraya çarp. Evet arkadaşlar, şimdi bunun iadesini gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz ben salma kararı almıştım artık. Ama sivri burun alıkoyabilirim. Biraz yani şöyle otuz beş kırk santim olması lazım. Evet. Şöyle iadesini. Hadi git. Yürü. Tamam, gitti arkadaşlar. Aldı aldı aldı. Aldı arkadaşlar. Bir tane daha sivri burun. Üst üste gelenler. Yakışıklı bir sivri burun daha. Sallamamıza vurdu. Evet. Buyurun arkadaşlar, bu da ikinci sivri burunumuz. Bunun da boyunu ölçelim hemen. Yakışıklılığa bakın. Öf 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 öf. Şurasında yara gibi bir şey var. Bir şey olmuş. Bu sivri burunların kamerayla alıp veremediği nedir arkadaşlar sizce? Şöyle koyduk. Bu da yirmi beş santim arkadaşlar. Diğerinden bir tık daha ufak. Bunun da hemen salımını yapalım.
Bilmiyorum. Gider gider. Gidecek. Heh, gitti. Gidelim. Gider gider. Bak. Hava kalmış ağzında. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadarmış. İki tane sivri burunla halletmiş olduk. Bu arada takım kullandığım takım da e, Lrf takımı, hemen söyleyeyim. Okuma Fuel Spin iki on iki, e, Okuma Skyliner beş yüz, e, ip olarak da sıfır sıfır sekiz, e, ip misina. Lider de sıfır yirmi iki Powerline monofilament. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diğer avlarda.